Siyasetin yolsuzluk iddiaları boyutunda çok değişik haberlerle sarsıldığı günlerden geçiyoruz. Başbakan yolsuzluk için, hırsızlık için tarif arıyor, tanım yapmaya çalışıyor. Oysa hırsızlığın da yolsuzluğun da tam ortasında oturuyor. Gün geçtikçe de bu ilişkiler Başbakanı maalesef bu sıfatlarla siyaseten karşı karşıya bırakıyor. Ortada takınılan pişkinlik, vurdum duymazlık, aldırmazlık o boyutta ki ne söylerseniz söyleyin buradan giriyor, buradan çıkıyor. Artık siyasette kösele suratlı olmak geçer akçe oldu. Dün Sayın Başbakan grup konuşmasını yapıyor. <clears throat> A K P'yi ve kendisini eleştirenlere, bu söze dikkat edin, bunlar inanın Allah'a verilecek hesabı da düşünmüyorlar diyor. Sen gölgesi misin Allah'ın? Doğru ya, milletvekillerinin seni Allah'ın bütün vasıflarını üzerinde taşıyan bir lider olarak şirk koşarak, en büyük günaha girerek sundular mı bu topluma? Başın dönmüş, sen uçuyorsun artık. Eğer Allah'ın yargısını göz önüne alacak olursak, senin hesap verme katına bile çıkmaman gerekiyor. Alt katta bekleyeceksin zebanilerin arasında. Değerli arkadaşlarım, kendisi hırsızlık yaparken, bakan arkadaşlarının yapmasına göz yumarken, ayakkabı kutularından milyon dolarlar fışkırırken, oğlunun vakfının banka hesabına nereden geldiği belli olmayan, kaynağı belli olmayan, MASAK'ın sorgulayamadığı yüz milyon dolarlarca para yatarken, hazinenin arazileri oğluna, eşe, dosta, arkadaşa, yakın iş adamlarına peşkeş çekilirken, fakir fukara açlıktan kıvranırken, çocuğuna yemek veremediği için anneler intihar ederken, sen delik ayakkabıyla girdiğin siyasette bugün dünyanın en zengin başbakanı olurken senin Allah'a verilecek bir kuruşluk hesabın yok mu? Aynaya baksın, Allah'a verilecek hesabı kimin düşünmesi gerektiğini orada görecek. Pişkinlik, arsızlık, yüzleri kızarmadan ortada dolaşmak, her fırsatta dediğim gibi komplodan, darbeden dem vurmak, yeni yasaklara sığınmak, demokratikleşme paketlerini dahi bu amaçlarla feda edecek uygulamaları meclisin önüne getirmek, bunlar için siyaset ahlakı oldu. Apoletsiz diktatör oldun sen. Bütün dünya böyle algılıyor seni. Böyle görüyor artık. Yasakçı, hırsızlıkların üzerine örten, korumaya alan bir Diktatör olarak anıyor seni. on yedi Aralık en büyük rüşvet ve yolsuzluk operasyonuyla suçüstü yakalananlar şimdi işte bu sosyal medyayı susturarak, sansürleyerek, yargıyı baskı altına alarak, yolsuzlukları ortaya çıkaranları sürgün ederek, paralel devlet hikayeleriyle yolsuzlukların üstünü örtme telaşı içindeler. Açık seçik fotoğraf, manzara budur. Buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na umutsuz bir çağrıda bulunmak istiyorum. Geçmişte internetle ilgili mesajlarınızın gereğini yerine getirerek Türkiye'yi hızla kapalı rejimin karanlık dehlizlerine sürükleyecek internetle ilgili bu düzenlemeyi bekletmeden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne iade etmeniz gerekiyor Sayın Cumhurbaşkanı.